Bakın şöyle bir dilekçe yazdık. Bakın şöyle dilekçe yazdık. Bak altta kime kime göndermişiz bakın. İçişleri Bakanlığı, Çevre Şehircilik Bakanlığı, Kastamonu Valisi, İl Özel İdaresi, Kaymakamlık, CİMER'e bu şeyi biz postayla gönderdik, postayla. Şikayette bulunduk ya. Bakın. Aha. Şikayette bulunduk arkadaş. Ne gelen var ne giden var ya. Bir bakın ya, bir gelin bakın köyümüze arkadaşım. Burada en köy mağdur insan biziz burada ya. Siz değilsiniz.
Evet.
Siz orada hayatınızı yaşıyorsunuz ya. Bakın bu dilekçeyi yazdım. Dün postaneden bir de postayla gönderdik. Öyle elden falan değil. Bakın isimler burada, tarihi burada, hepsi burada. Biz bu köyde çok mağduruz. Bizle hiç ilgilenen yok. Ne gelen var, ne giden var.
Evet.
Çok mağduruz. Bak orada mezarlıklarımız var. Mezarlıklara gidemiyoruz. Daha ileride kaldı. Bak orası şey. İnsan gidemiyor şuradan aşağıya. Buradan Tekiköy'e su vermek için geçiyor zaten. Buradan da bir yol yapıldı. Burada taş vardı bak söktük. Bak üst tarafı kaymış geliyor. Bakın yine burası da kaydı gidiyor aşağıya doğru bak. Buranın orada ayağı burası işte. Derenin ayağı burası altı.
Alt taraf. Alt tarafı. Ha.
Peki bana söyler misiniz ya oranın ayağı dolmadan, buranın ayağı beslenmeden lan buradan alttan da yol gider mi? Yine buraya aşağı kayıp gidecek.
Burası komple gelecek kardeşim.
Burası komple o zaman aşağı gelecek. Peki siz neyin hesabı yapıyorsunuz arkadaşlar ya? Bir gelin ya, bir görün ya. Bir gelin bakın yani köyümüze gelin.